Buraya 11.si düzenlenen gıda ve yöresel fuarları için geldik Trabzon'dan. İlgi güzel. Ürünlerimizi tanıtıyoruz, tattırıyoruz ve satıyoruz. Biz Gümüşhane yöresel ürünleri satıyoruz. İlgi yok güzel. Müşterilerimiz de güzel. Şanlıurfa halkı gayet sıcakkanlı, ilgili. Bizim pestilimiz Gümüşhane yöresine ait. Yine cevizli sucuklarımız, ballı gruplarımız var, sarmalarımız, muskalarımız ve Giresun fındıklarımız var burada. Ezme şeklinde. Urfa halkı gayet ilgili. Şanlıurfa halkı ilk öncelikle çok sıcakkanlı ve her gelen halklar Trabzon kardeş şehirdir diyor Şanlıurfa'yla. Bu da bizim yüzümüzü çok güldürüyor. İlgi gayet güzel. Biz kardeş şehir olduğumuz için sizi buraya bekleriz. Ürünlerimizin tadına bakmasını çok isterim.